Halde girişimci hedeflerinden uzaklaşabilir. Bu nedenle kişinin öz yeterlilik düzeyinin yüksek olması girişimcilik başarısı için önemlidir. Peki öz yeterlilik nedir? Öz yeterlilik kişinin bir sonuca ulaşmada veya bir durumda sergileyeceği bilgi ve yeteneklerine olan inancıdır. Girişimcilik öz yeterliliği ise genellikle yenilik, risk alma, pazarlama, yönetim ve finansal kontrol alanlarının birleşimidir. Başarılı bir girişimci olmak için gereken diğer özellik ise yenilikçilik. Yenilikçilik, girişimciyi diğer meslek gruplarından ayıran özelliklerden biridir. Yenilik denince akla ürünlerde yapılan yenilikler gelebilir. Ancak yenilik bununla sınırlı değildir. Yenilik aynı zamanda yeni pazarlar yaratmayı, yeni dağıtım kanallarına girmeyi, hizmetleri ve süreçleri farklılaştırmayı kapsar. Girişimci, sunduğum ürünü nasıl geliştiririm? Müşterilerimin memnuniyetini nasıl arttırırım? Hitap ettiğim pazarda farklılık yapabilir miyim gibi sorularla kendini geliştirmelidir. Başarılı girişimcilerin diğer özelliği risk almadır. Girişimci çevresindeki değişimleri doğru okuyarak ve kendisini yenileyerek riski en aza indirmelidir. Başarılı girişimciler risk düzeyini potansiyel kazançlara göre ayarlayabilir ve belirsizlik durumlarını yönetebilirler. Girişimcilerin başarılı olmak için hangi riskleri alacaklarını, bunları nasıl ölçeceklerini ve yöneteceklerini öğrenmeleri gerekir. Girişimcinin öz yeterlilik, yenilikçilik ve risk alma gibi özelliklere sahip olması belli bir düzeye kadar başarılı olmasını sağlar. Bu özelliklere liderlik özelliğinin eklenmesi ise girişimcinin başarısını daha da arttırır. İşletmecilik yönünden bakıldığında liderlik, çalışanların davranışlarını işletme amaçları doğrultusunda yönlendirmek ve onları bu amaçlara ulaşacak davranışları gösterme konusunda ikna etmektir. Burada yöneticiliğe de değinmek gerekir tabii ki. Liderlik ve yöneticilik genellikle aynı anlamda kullanılır. Ancak liderlik ve yöneticilik eş anlamlı kavramlar değildir. Yöneticilik yönetsel bir makamı ifade ederken liderlik makamdan kaynaklanmayan kişisel özellikler bütününü ifade eder. Bir yöneticinin aynı zamanda lider özelliklerine sahip olması işletme başarısı açısından oldukça önemlidir. Etkili lider dürüst, güvenilir, azimli, kararlı, kendine güvenen, işbirliğine önem veren, vizyon sahibi, iletişim yeteneği yüksek, sorunlara yaratıcı çözümler üretebilen biri olmalıdır. Liderin en önemli özelliklerinden biri çalışanlar üzerinde güven yaratmasıdır. Güven duygusu yaratamayan bir girişimcinin lider olması mümkün değildir. Bireylerin girişimcilik sürecine girmelerinin ya da girişimcilikten vazgeçmelerinin farklı nedenleri bulunuyor. Şimdi de girişimcilik motivasyonlarını ve engellerini inceleyelim.
Girişimcilik motivasyonu kişinin girişimcilik faaliyetlerine girme nedenleriyle ilgilidir. Girişimcilik motivasyonları güvenliğe yönelik motivasyonlar, maddi motivasyonlar, bireysel motivasyonlar ve bağımsızlığa yönelik motivasyonlar olarak 4 grupta incelenebilir. İlk motivasyon kaynağı olan güvenliğe yönelik motivasyonların temelinde kişinin kendisinin ve ailesinin geleceğini güvence altına almak bulunur. İkinci motivasyon kaynağı olan maddi motivasyon kaynakları ise adından da anlaşıldığı üzere maddi kaynaklara odaklanır. İyi bir yaşam standardına sahip olmak, refah içinde yaşamak ve daha fazla para kazanmak gibi. Diğer motivasyon kaynağı olan bireysel motivasyonlar maddiyattan çok o kişinin duygusal beklentileriyle ilgilidir. Kişinin bir şeyleri yapabileceğini kanıtlamak, kişisel gelişimini sağlamak, kamuoyunda tanınmak, zor bir işi başarma duygusu gibi bireysel motivasyonlar kişilerin girişimciliğe ilgisini arttırır. Son olarak bağımsızlığa yönelik motivasyonlar kişiyi girişimci olmaya iten en önemli nedenlerdir. Kişinin kendi kararlarını vermesi, kişisel özgürlüğünü koruması ve kendi işinin patronu olması gibi nedenler bu grupta yer alır. Az önce bireyleri girişimci olmaya iten nedenleri yani motivasyonları inceledik. Videonun bu bölümünde girişimcinin önündeki engelleri ele alalım istedik. Bir kariyer olarak girişimciliğin seçiminde finansal, sosyal ve bireysel yönlerden avantajlar var. Bunları biliyoruz. Ancak girişimcilikle ilgili dezavantajlar da bulunuyor. Girişimcilerin bu avantaj ve dezavantajları birlikte değerlendirip kariyer planı yapmalarında yarar var diye düşünüyoruz. Girişimciliğin zor yönleri girişimin büyüklüğüne ve türüne göre farklılıklar gösteriyor. Girişimcilik serüvenindeki en zorlu dönemler kuruluş öncesi ve kuruluş aşamalarıdır. Girişimciliğin özellikle başlangıcı bir girişimcinin en yoğun ve stresli olduğu dönemdir. Bu dönemde girişimcinin üretim için gerekli olan insan, sermaye, tesis ve diğer paydaşları bir araya getirme ve uyum içinde çalıştırma gibi bir sorumluluğu bulunur. Bu sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmek uzun ve belirsiz süreler çalışmayı gerektirir. Uzun ve belirsiz çalışma saatlerinin yanı sıra girişimci, Cantillo'nun da ifade ettiği gibi düzensiz bir gelirle yaşamını sürdüren kişidir. Bu düzensizlik özellikle başlangıç aşamalarında stres kaynağı olabilir. Bu nedenle girişimciler düzensiz bir gelirle yaşama konusunda bir tercihte bulunduklarını bilmeliler. Ayrıca girişimcinin yaşamı stres kaynaklarıyla doludur. Girişimci bir yandan masraflarını karşılamak ve satışları belirli bir seviyede tutmak, diğer yandan maaş, vergi ve diğer ödemeleri yapacak maddi birikimi elde etmek zorundadır. Ayrıca işletmenin büyümesi için stratejik kararlar almak ve bu kararları uygulamak girişimcinin temel sorumluluklarındandır. Bu nedenle başarılı bir girişimcinin stres kaynaklarını bilmesi ve bunlarla baş etme becerisine sahip olması önemlidir.
Videonun bu bölümünde girişimcilikte başarısızlığa neden olan faktörleri inceleyelim istedik. Yaşadığınız çevrede yeni açılan bazı işletmelerin kısa süre sonra kapılarına kilit vurduklarını gözlemlemişsinizdir. Birçok kişinin emeği ve sermayesiyle kurulan girişimlerin çoğu istenilen başarı düzeyine ulaşamadıkları için kapanıyor. Grafikte görülen 8 yıllık sayılar dikkate alındığında Türkiye'de toplam 899.733 adet işletme kurulmuş. Buna karşılık 632.616 işletme kapanmıştır. Yani 8 yıllık ortalamaya göre her yıl açılan işletme toplamının %70'i kapanıyor. İşletme türlerine göre şirket ve kooperatif türündeki işletmelerin kapanma oranı %56 olurken küçük işletmelerde bu oran %85 düzeyinde. Yani küçük işletmelerde başarısızlık büyük işletmelere göre daha fazladır. Bu nedenle girişimcilerin daha kuruluş aşamasında başarısızlık durumlarını iyi incelemeleri, engel ve tehditler konusunda bilinçli olmaları, aynı hataların tekrarlanmaması açısından önemlidir. Girişimcilikte başarısızlık faktörlerine geçmeden önce bir işletmenin başarısız olması ne demektir? Bunu tanımlayalım istedik. Başarısızlık, işletmenin giderlerinin gelirlerinden çok olmasıdır. En önemli başarısızlık nedenlerinden biri ise kuruluş öncesi yeterli araştırmanın yapılmamasıdır. Girişimcilikte kuruluş kararı vermeden önce yeterli düzeyde araştırmanın yapılması, iş modeli ve iş planları oluşturarak potansiyel risklerin ve ihtiyaçların tespit edilmesi oldukça önemlidir. Bunları gerçekleştirmek için müşteri doğrulaması yapılmalı, potansiyel müşteriler analiz edilmeli, kilit kişilerle ilişkiler geliştirilmeli ve iş modeli ve sermaye üzerinde ayrıntılı olarak çalışılmalıdır. Böylece kuruluş aşamasındaki riskler en aza indirilebilir. Girişimcilikte başarısızlık faktörlerinden bir diğeri ölçüsüz büyümedir. Girişimlerde büyüme hızı önemli bir karar noktasıdır. Ölçüsüz büyüme sonucunda sadece küçük işletmeler değil, büyük işletmeler de iflas edebilir. Bu noktada dikkat edilmesi gerekenler, yalın girişimcilik döngüsüne uygun plan yapmak ve yeni yatırımlara ölçümleme yaparak girmektir. Kuruluş aşamasında yeterli düzeyde araştırma yapılmaması ve ölçüsüz büyüme gibi nakit yetersizliği de başarısızlık nedenlerinden biridir. Finansal kaynaklarında sorun olmayan bir işletmenin iflas etmesi olanaklı değildir. Bu nedenle işletmelerin kapanması finansal durumlarla ilgilidir. Finansal kaynak yetersizliği bir başarısızlık durumu olmakla birlikte bunu ortaya çıkartan nedenlerin üzerinde durulması önemlidir. Burada ölüm vadisi kavramına bakalım. Ölüm vadisi işletmenin finans ihtiyacının olduğu alandır. Ölüm vadisi iş fikri geliştirme ve satış gelirlerinin yapılan harcamalarla aynı seviyeye gelmesine kadar geçen süreci ifade eder.
Bu vadiden geçerken girişimcinin finansmanı biterse işletme kapanır. Şekilde yeni bir ürünün araştırma geliştirme aşamasından büyüme aşamasına kadar olan süreç kar eğrisi üzerinde verilmiştir. Burada görüldüğü gibi kuruluş öncesi araştırma geliştirme harcamaları ve üretim için yapılan yatırımların finansmanı kritik konulardır. Bu süreçte işletmeler satış gelirleri olmadığı için ellerindeki sermayeyi kullanmak zorundadır. Nakit kullanımı ürünün pazarda başarılı olması durumunda üst seviyeye ulaşır. Bu aşama sonrasında satış gelirleri o zamana kadar yapılan toplam yatırımları yavaş yavaş karşılamaya başlar. Bu durum işletme pazarda başarı kazanana kadar sürer. Bu aşama sonrasında işletme net kar elde etmeye başlar. Şekilde zaman çizgisinin altında kalan ve vadiye benzeyen eğriye ölüm vadisi denir. Bunun nedeni buradaki aşamaların herhangi birinde nakit yönünden sorun yaşanırsa işletmenin iflas tehlikesiyle karşı karşıya kalmasıdır. Girişimcilikte başarısızlık faktörlerinden bir diğeri girişimcilik ve ekiple ilgili nedenlerdir. Girişimcinin işiyle ilgili her konuda uzman olması veya her işe yetişmesi beklenemez. Bu nedenle girişimcinin nitelikli bir ekip kurması ve bu ekibe liderlik etmesi gerekir. Ayrıca girişimci ve ekibi yapılması gereken işlerle ilgili teknik ve yönetsel bilgiye sahip olmalıdır. Aksi halde işletme iflasa sürüklenebilir. Girişimcilikte başarısızlık faktörlerinden bir diğeri çevresel nedenlerdir. İşletmenin faaliyet gösterdiği ekonomik, sosyal, kültürel, hukuki ve siyasal çevre işletmenin başarısının önemli bir belirleyicisidir. Bu nedenle girişimcinin çevresel faktörleri takip etmesi ve değerlendirmesi gerekir. Bu programda girişimci özelliklerine değindik. Bu kapsamda başarılı girişimcilerin nitelik ve becerileri, girişimcilik motivasyonları ve engelleri, girişimcilikte başarısızlık faktörleri konularını inceledik. Hepinize iyi çalışmalar.